Beşiktaş'ın dün bir isabetli şutu vardı. iki sıfırlık bir skorla karşılaşmayı galip tamamladı. Şenol Hoca sistemi değiştirdi. Belki de hani oyundan çok bugün kazanma ve skor odaklı bir sürece geçiş yaptı. Sen nasıl okudun maçı abi?
Aynen öyle okudum. Sonuçta bu maçı mutlaka kazanmalıyız. üç puanla evimize dönmeliyiz konuşması olmuş soyunma odasında. Futbol sonuç oyunu. Dünkü Beşiktaş mükemmel oynasa ama gol atamasa, maç berabere bitse kıyamet kopardı. İstediğiniz kadar anlatın çok iyi oynadık falan. Maça gittiğinizde on bir puan altındasınız. Liderin on bir puan altındasınız. Kaybetseniz bambaşka senaryoları konuşacaksınız. Şenol Hoca bunun farkında değil mi? O tecrübeye sahip Şenol Hoca. Çıkın ve şu maçı kazanın konuşması olmuştur. Ki de öyle oldu yani. Kenar yönetimi anlamında, hoca anlamında gergin bir karşılaşmaydı. Kendi kalesine giden bir gol var. Oyuncu kendi kalesine atıyor ve Şenol Hoca ile Burak Hoca çılgınlar gibi sevindiler. Ben teknik adam olsam bu tür bir gole sevinme tarzım biraz daha farklı olur. Benim söylemek istediğim içinde bulundukları baskı ortamından bahsediyorum. Kenar yönetimi, Şenol Hoca da, yardımcıları da herkes bir baskı altındaydı. Ya sonuçta diyorum ya, böyle tıngır mıngır içeri giren bir gol. Böyle bir gol beklemiyordu o anda herkes. Hadi içeri sıfır sıfır giriyoruz. İçeri sıfır sıfır bir sıfır girmek bambaşka.
Siyah beyazlıların yıldız forveti Aboubakar, bu sezon attığı gollerle farkını ortaya koyarken, takımını sırtlamaya devam ediyor. Kamerunlu futbolcu, on dört maçta, sekiz gol ve üç asistlik performansla büyük başarı ortaya koydu. Konyaspor maçında, takımının ikinci golünü atan Aboubakar, siyah beyazlı formayla en fazla gol atan, ikinci yabancı oyuncu olma başarısı gösterdi. Kara Kartal'da, üçüncü dönemini yaşayan Aboubakar, toplamda gol sayısını kırk üçe çıkarırken, kırk iki gollü Filip Holsoko'yu geçerek, ikinci sıraya yükseldi. Beşiktaş'ta, en çok gol atan yabancı oyuncusu unvanı ise, elli yedi golle Bobo'da bulunuyor. Siyah beyazlı takım düştüğü yerden kalktı. Adana Demirspor erteleme maçında, rakibinin çok fazla eksik oyuncusuna rağmen, hiçbir varlık gösteremeyen Beşiktaşlı futbolcular, Konya'da akıllı oyunuyla sonuca gitti. Tecrübeli teknik direktör Şenol Güneş, bu maçta, Chamberlain, Ghezzal, Necip ve Cenk'i kenara alırken, forvet arkasında Muleka, Bahtiyar ve Rashica gibi, üç hızlı oyuncuyu kullandı. Beşiktaş'ın, olmazsa olmazları var, Aboubakar'a oynamak. Daha çok topla buluşan Kamerunlu forvette, golünü de attı. Başarılı hoca Şenol Güneş, futbolun doğrularını eğip bükmeyi seviyor. Konyaspor on kişi kalmış ve takımı önde. Bu şartlarda rakip, mecburen üzerine gelecek ve arkada geniş boşluk bırakacak. O boşlukları kiminle doldurursun, hızlı adamların Muleka ve Rashica ile. Ancak Şenol Hoca, Rashica'yı çıkarıyor ve Ghezzal'ı alıyor. Sanırsın karşısında kapanan bir takım var ve Ghezzal'ın öldürücü ortalarıyla, kilidi açacak. Öte yandan, yeni transfer Rashica'ya neden top atılmıyor, bunu anlayamıyorum.
Salih bomboş gidiyor, sağında Rashica, kendini gösteriyor, önüne bıraksa ciddi pozisyon olacak ama, Salih dönüyor sol tarafa. Amir de bunu yaptı, diğerleri de. Bu nasıl izah edilir? Rashica'ya güvenmiyorlar mı? Rashica bu takımın en etkili oyuncusudur ve takım arkadaşları, Rashica'ya hak ettiği ilgiyi kesinlikle göstermelidir. Bunun tersi akıl tutulması olur ki, bundan herkes etkilenir. Konya'da maçın yıldızı Valentin Rosier'di. Fransız yıldız, sağ kanadı süpürürken, hem savunmada, hem de hücumda müthiş bir enerjiyle oynadı. Altyapıdan yetişen Ersin'in hatasız oynaması, son otuz dakikada oyuna giren Demir Ege'nin de, abileri gibi oyuna etkisini, gururla izledik. Siyah beyazlılar, Avrupa'da Lugano ve Lig'de İstanbulspor maçını kazandığı takdirde, milli maç arasından sonra oynayacağı, ezeli rakibi Galatasaray maçına, moralli girer. Derbide alınacak üç puan da, Beşiktaş'ı zirve yarışına sokar.